Ortadoğu tarihin en kapsamlı ve karmaşık istihbarat saldırısına sahne oldu. İsrail, Hizbullah'ı çağrı cihazı ve telsizlerle vurdu. Herkesin aklına aynı soru geldi. Çevremizdeki cihazlar bombaya dönüşebilir mi? Cevabı evet. Hem de kimsenin konuşmadığı çok basit bir yöntemle.
Basit bir Google taramasında bataryanın ısınması sonucu ortaya çıkan patlamanın o düzeyde büyük olduğunu anlamıyoruz. Yani insanların organları parçalanmış durumda, ciddi bir patlama. Dolayısıyla ortada bir detone edilen bir patlama söz konusu. Sadece bataryanın ısınması neticesi ortaya çıkan infilak olmadığını düşünüyorum ben burada. İkinci ihtimal bizzat bir bomba düzeneğinin içine yerleştirilmesi, çağrı cihazı iç- içerisine yerleştirilmesi, batarya düzeneği içerisine embed edilmesi. Ben bunun da dediğiniz gibi bir takım filtrelere ve tarama mekanizmalarına mesela havalimanlarında takılacağını düşünüyorum. Üçüncü bir ihtimal bir kimyasal tepkime ve kimyasal tepkime öncesinde mesela lityum bataryaları, lityum yani görünürde fazlaca kullanılan ve masum bir kimyasal parantez içerisinde ve farklı bir yine masum bir kimyasal birbirinden ayrı bir şekilde durduklarını, bir araya gelmek neticesinde bir kimyasal tepkime ortaya çıktığını veya çıkabileceğini varsayarsak bu şekilde yani ilgili bileşenlerin, komponentlerin ayrı olması ve bir tetikleme neticesinde bunların bir araya gelerek kimyasal tepkimeye girmeleri ve ortaya muazzam bir patlamanın çıkması senaryosunda üçüncü bir ihtimal olarak kenarda tutmakta yarar var. Mesela lityum ve suyun birleşmesi.
Kilit nokta lityum pilin su gibi kimyasallarla temas etmesi halinde bomba gibi patlaması. Araçlardan cep telefonlarına kadar giren şarj edilebilen bataryaların ana öğesi olan lityum iyonun cihaz içine bir şekilde önceden yerleştirilmiş minik su kapsülleriyle teması uzaktan tetiklenmiş olabilir. Bu şekilde X-ray'lere takılmayan, gözle de fark edilmeyen bomba düzeneği hedef kişilere çoktan ulaştırılmış olabilir. Tabii ki bu noktada işbirlikçilere de ihtiyaç var.
Şubat'ta Nasrallah tarafından böyle bir emir gidiyor. Bizim hücresel sistemlerimize sızıldı İsrail istihbaratı tarafından ve bizim smartphone'ları bırakıp çağrı cihazlarına geçmemiz lazım şeklinde bir emir gidiyor. Nasrallah'ın kulağına fısıldayabilecek danışmanlarına kadar sızmışlar demektir bu. Ki onu bu şekilde bir bilgi ve talimat vermeye ikna edecek kadar yakın bir insan olduğu gözüküyor bu. Bu istihbarat o şekilde kendisine ulaşmış, bu şekilde bir bilgi. O da çok güvendiği bir kişi olsa gerek ki bunu da talimata çevirmiş ve alt ekiplere göndermiş.
Bunu temin edebilmeniz için sizin sadece Hizbullah'ın içerisinde adamlarınızın olması yeterli değil. Lübnan devletinde, İran devletinde, bölgedeki diğer devletlerde de çok geniş bir bilgi ağınızın olması gerekiyor. Tek bir yerde bunu sağlayarak bu işi başaramazsınız. Bu cihazların içerisine bomba yerleştirip yarın bir gün böyle bir eylem yapalım diye bunu akıl eden bir örgüt, madem bombayı yerleştiriyoruz, bu kadar insanı da etkisiz hale getireceğiz, farklı bir fayda daha sağlayalım deyip o cihazların içerisine G P S de takmış olabilirler. Yani sinyal verici, yer gösterici aparatlarla takmış olabilirler. Eğer o cihazlar üç dört ay kullanılmışsa hepsi Hizbullah üyelerine dağıtıldı şeklinde konuşuluyor. üç bin tane Hizbullah üyesinin son üç ayda, artık son dört ayda attıkları her adım, gittikleri her koordinat, yaptıkları her buluşmada örgüt tarafından biliniyor anlamı çıkabilir.
Cep telefonlarımız içinde G P S de var, lityum pil de. Kredi kartımız tanımlı, kameramız, mikrofonumuz da açık. Belki içinde bomba yok ancak akıllı telefon kullanan herkes başta dolandırıcılar olmak üzere birçok kişi tarafından gözleniyor olabilir. Bunu anlamak sıradan kullanıcılar için zor olsa da bazı önlemler alınabilir.
Mesela örnek vermek gerekirse bazen batarya çok hızlı bir şekilde biter ama aşırı hızlı bir şekilde biter. Veya çok ısınır telefon, olmadık bir şekilde ısınır. Veya sizin açmış olmadığınız app'ler kendi kendine açılmaya başlar. Veya siz telefonunuzda hiç indirmediğiniz bir aplikasyonu telefonunuzda görürsünüz veya dataları görürsünüz, verilerinizi görürsünüz. Veya telefon kendi kendine açılıp kapanmaya başlar. Bu gibi böyle hayatın olağan akışına aykırı hareketler, tasarruflar yapıyorsa telefon, bilin ki burada bir problem var demektir. Bir gözden geçirilmesi gerekir. Son olarak faturalara bakılabilir. Mesela sizin hiç satın almadığınız, hiç sipariş etmediğiniz bir takım özellikler veya data volümleri kullanıldı ise, mesela sizin tarifiniz iki gigabaytlık, gigabaytlık ama bakmışsınız ki on gigabayt kullanılmış ve çok ciddi bir fatura olarak size yansımış bu. Bu durumda da telefonunuzun kendi bilginiz haricinde bir tasarrufa maruz kalması gibi anlayabiliriz ve manipüle edildiğin sonucuna varabiliriz.